Ama tam şu an olmuş olması lazım. Girdi mi?
Oluyor mu?
Konuşun bir hocam.
Alo, oluyor mu? Ses gidiyor mu?
Bence ses gidiyor olması lazım ama.
Ses, ses, ses. Oldu mu? Çok iyi. Peki, ne yapacağız şimdi? Doğal sayı tanımladık. Şimdi doğal sayılar biricik mi diye sordu. Tabii ki evrende biricik, değil mi? Bu evrende biricik. Yani bir evren aldık burada. U diye bir evren aldık. Ve burada şey vardı. Ne yapalım? Şöyle yapalım bunu. Şöyle yapacağım. Bunun tümevarımsal kümeleri vardı. I dedik buna. I dedik. Ve doğal sayıların burada olduğunu gösterdik. Bu I, bu N, pardon, bu doğal sayılar kümesi. I'daki tüm tümevarımsal kümelerin kesişimiydi. Şimdi diyelim ki daha büyük bir model bulduk. Bundan daha büyük model bulduk. U üstü diyelim ki buna. Şimdi burada I üstünde bal gibi daha fazla şey olabilir. Daha fazla tümevarımsal küme olabilir. O zaman bunun kesişimi daha küçük olma ihtimali var. N üssü. Değil mi? N üssü daha fazla küme kesiştiriyorsun. Dolayısıyla N üssü bunun bir alt kümesi U üstüne göre. O da olmayabilir ya. Yani N üssü N'nin içinde. Bu N U'da bir küme. Bu N üssü U üstünde bir küme. Değil mi? Yani doğal sayılar kümesi şey değil, ilahi değil, mutlak değil, mutlak değil. Boş küme mutlak, her ikisinde boş küme var. Boş küme mutlak, boş küme bir tane. Yani bir de bir tane, iki de bir tane. Bir, iki, bunlar da bir tane. Ama bu daha küçük olabilir. Yani buradaki bazı elemanlar, bu U üssü N'deki bazı sayıları sonsuz sayı zannedebilir. Sonsuz zannedebilir onları. Tabii 0, 1, 2 her şey burada. Ama bal gibi de N'de daha fazla şey olabilir. U üssü, U N'deki elemanları sonsuz zannediyor. Ama U üssü N'deki elemanları, N'de olup da N'sinde olmayan elemanları onları sonsuz zannediyor. Böyle tuhaf şeyler olabilir. Çok çok tuhaf bir şey bu. Bu yüzden zaten Gödel'in teoremleri doğru.
U üssünü inşa etmek de kolay bir şey değil. Bunu yapan neydi adı? Cohen. Ne Cohen'di ya? Paul Cohen. Forcing'le. Forcing diye bir yöntemle. Bunu okumak için şeye bakın. Kuhn'un Axiomatic Set Theory diye bir graduate text vardır. Ya bu konularda yazılmış ilk kitap zaten. Klasiktir. Peki. Soru var mı? Olmasın lütfen.
Soru yok.
İyi. Şimdi tümevarımla kanıtı göstereyim size. Saat zaten neredeyse 18 oldu. Theorem. Let phi x diyelim. Be a statement. Be a sentence, be a formula of set theory. If phi of z holds and whenever phi of x holds for x in n, then phi of s of x holds, then phi of x holds for all natural numbers, for all x in n. Yani ne diyor bu? Eğer phi sıfır doğruysa ve her x için x doğal sayı olduğunda phi x doğruysa, böyle yazayım, parantez koymayayım. Phi sx de doğruysa o zaman buna doğru, o zaman her x için, her x doğal sayısı için böyle yazayım bunu. Phi x doğrudur. Bunu da şöyle yazabilirdik. Şunu. Her x doğal sayısı için daha kısa. Phi x doğruysa phi sx doğrudur.
Ya bu anlaşılır olması lazım. Çünkü 0 için doğru. 0 için doğru olduğunu biliyorsan eğer 1 için de doğru. 1 için doğru olduğunu biliyorsan 2 için doğru. 2 için doğru olduğunu 3 için. Ama tabii bunu böyle kanıtlanmaz bu. Böyle kanıtlanmaz. Proof. Let diyelim A diyelim. A be the set of x in N such that phi of x holds. Hadi bakalım. Such that phi of x. Ha, holds yazmaya gerek yok. Şimdi bu tabii ki N'nin bir alt kümesi. Ama bu tümevarımsal bir küme. 0 A'da ve X A'daysa varsayıma göre Sx de A'da. Demek ki A tümevarımsal. Ama N en küçüktür. But N bunların kesişimiydi. İndüktif kümelerin kesişimiydi. Dolayısıyla A da var o kesiştiğin şeyler arasında. <coughs> But N is the smallest. Daha küçük olamaz. Inductive set. Hence, demek ki eşitler. Hem N'nin bir alt kümesi tümevarımsal ancak eşit olabilir. Ne demektir? Bu doğal sayılarmış bu. Bu da eşitlik varmış. Demek ki so for all x in N phi of x. Bunları özümseyin bir dahaki sefere kadar. Bir dahaki sefere doğal sayılarda sıralamayı yaparız. Küçük eşittir falan. Ondan sonra toplamayı ve çarpmayı tanımlayacağız. Sonra doğal sayıları yaptıktan sonra ne yaptık? Burada bak kümeler kuramı yaptık. Set teori yaptık. Set teori. Biraz set teori. Fazla değil. 7 tane aksiyom. A1'den A7'ye kadar. Şimdi buradan doğal sayıları tanımladık. Sonra sıralamayı tanımlayacağız. Ondan sonra toplamayı tanımlayacağız. Çarpmayı tanımlayacağız. 0 ve 1 zaten tanımlamıştık. Böyle bir yapı. Sonra arkasından tam sayıları yapacağız. Bu biraz zaman, bu daha fazla zaman alacak. Tam sayılar sonra kolay olacak. Sonra kesirli sayıları yapacağız. Kesirli sayılarda bir de bölme olacak. 0 hariç bir şey bölebilirsin. Tabii de reelleri yapacağız. Reeller. En önemlisi bu tabii ki.
O kadar. Ders bitecek burada. Eğer zamanımız kalırsa ne yaparız zamanımız kalırsa? Bilmiyorum ne yaparız zamanımız kalırsa. Belki ordinaller, kardinaller falan yaparız ama inşallah kalır. Yarınki derste ordinalleri, kardinalleri işliyorum. İşleyeceğim daha doğrusu. Oraya gelmedim daha ama işleyeceğim. İki defa işlemiş olurum. Çok büyük bir sorun olmaz. Bir defa daha notlar. www.nesinkoyleri.org. Burada sayfanın dibinde şey var. E-kütüphane var. E-kütüphanede matematiğin temelleri bölüm var. 3-5 tane kitap ya da makale var. Burada iki tanesi var. Birincisine bakacaksınız. Aksiyomatik teori. Sayıların inşası bir tanesi. Türkçe kitap. O bu dersin konusu. Bir de ikinci cilt var. O da aksiyomatik set teori galiba. O da yarınki konu. Yarın işlediğim konu. Yarın saat kaçta unuttum. Sabah galiba. Kaç dedi yarınki dersler? Bu da yazıyor. Çarşamba, ha yok, saat 10, saat 3'ü 10 geçe. Öğleden sonra 3'ü 10 geçeymiş. Soru var mı?
Birisi şey demiş, I'dan değil ama kitabınızda A'da yapmışsınız direkt.
Ne yapmışım?
Şurada A vardı ya bir tane indüktif set.
Evet, o da öyle yaptım. O da öyle yaptım. A'nın indüktif alt kümeni, tümevarımsal alt kümeni kesiştirdim. O kesişim bu kesişim eşit. Evet. Var mı başka soru?
Başka soru yok.
Peki. O zaman iyi akşamlar herkese.
Ha, I bir küme değilse bu burada bu I üstünde küme bile olmayabilir bu.
Öyle mi?
E tabii ne nasıl gösterirsin? Bu ne bu ne? I'daki elemanların kesişimi.
Evet.
Yani I burada bir küme değil. Burada bir küme olabilir. Ama burada bir küme değil. Burada küme olmayabilir de. Eğer burada küme değilse bunun bu küme olmayabilir bile U üstünde.
Tamam.
Ha.